Evet sevgili arkadaşlar, bugün dört Haziran iki bin yirmi dört. İpek böceklerimizi beslemeye devam ediyoruz. Bütün detaylarıyla sizlere anlatmaya, göstermeye gayret ediyorum. Tüm mesele arkadaşlar, daha önce de gösterdiğim gibi şu tabloya uyabilmek. Şu an birinci yaştayız. Pazar günü beslemeye başladık. iki Haziran'da. Ee, pazar, pazartesi, salı, şu anda dört gün besleme yapacağız ki bir gün uyku uyusun. Yani yarın dördüncü gün olacak arkadaşlar. Şu bir yaş diye yazıyor ya orada. Ve şu anda yine e, ısı olaraktan yirmi altı yirmi sekiz arası. Nem yüzde yetmiş beş seksen. Günde beş defa beslemeye yaprakları doğrayaraktan devam ediyoruz. Yem boyu da şurada bir C M diyor. Arkadaşlar e, nem olayını önceden ben ortamı nemlendirmeye çalışıyordum ama şimdi bu şekilde ilk on beş gün kutuların üzerine ıslak havlu örtüyorum. Nemi çok daha iyi ayarladım yani. Şu anda bu şunun üzerinde de nem şey vardı, havlu vardı. Nem ölçerimiz burada. Buna da böcek gelmiş. Şu anda yüzde seksen bir, yirmi dört nokta yedi derece sıcaklık var. Ee, gayet güzel bizim için. Onu bir şuraya koyalım. Tabii ben her seferinde oradan bakmıyorum. Ana cihazım var yukarıda. Ondan takip ediyorum. O da ona bağlı olduğu için. Arkadaşlar nem bu şekilde. Ortamı nemlendirmektense direkt kutuyu nemlendirmek çok daha kolay oluyor. Ama bu havluları iyi sıkmamız gerekiyor ki altına su damlamasın diye. Şöyle yanlara da açık bırakıyorum. Isı ve hava girsin diye. O şekilde. Tabii yaprak artık yaprakları ilk başta kadar çok ince, ilk günkü gibi kıl kıl doğramaya gerek yok. Yine kare şeklinde. Biraz daha büyük e, ve doğrayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar böceklerimizi bölmeye göstereceğim size. Kutumu hazırladım. Tavuk kutusu içerisine bir kağıt koydum. Bu kağıt daha sonra bizim böcekleri naklederken işimize yarayacak. Ee, ilk gün dört kutuya böldüm arkadaşlar. Şu anda üç kutu burada var. Bir kutu da şurada dört gün. Yani ilk gün pazar günü üç kutuya böldüm. Pazartesi günü bir kutu daha ekledim. Şimdi bakın şu yoğunluğu görüyorsunuz. Ne kadar yoğun. Bölerken de arkadaşlar yaprağı böyle ortalarından elimizle ufak ufak yarıyoruz. Yaprağı üzerine bırakıyoruz. Zaten onlar hemen sarıyor. on beş dakika önce bırakmıştım ben. Kutumuzu da hazırladık. Şimdi buradan e, böceğimizi alıyoruz. Şöyle çöpçüğünden tutup işte gördüğünüz gibi bu şekilde hop yeni yerine yeni yerine naklini sağlıyoruz. Bu şekilde. Yine aynı bunu da yapalım. Evet. Şöyle yine gördünüz. Naklettik.
Bu şekilde böceklerimizi daima büyüdükçe, gün geçtikçe bölüyoruz arkadaşlar. Çünkü eşit beslenmelerini istiyoruz. Eşit beslenebilmeli daima. Böcekler yer bulabilmeli her biri kendine. Eşit besleme olmayınca arkadaşlar ne uyku düzeni düzenli oluyor, ne koz yapmaları düzenli oluyor. Şimdi gördünüz değil mi? Yani ben bunu yine yoğunluk burada fazla. Şimdi bu öğünde olmasa da akşama doğru bir daha böleceğim. Yani şu yoğunluğu, kalabalığı istemiyorum. O şekilde ısı ve nemimizi söyledik, bölmeleri gösterdik. Şimdi yine tekrardan yaprağımızı vereceğiz. Şöyle seyrek bir şekilde. Yine boğmuyoruz. Asla ve asla yapraklı böcekleri boğmuyoruz. Şöyle seyrekçe. Seyrekçe derken yani tek katman. Hiçbir yer atlamadan tek katman. Atlarsak arkadaşlar eşit besleme olmaz. Hemen böceklerin üsttekiler daima yer, alttakiler yiyemez yaprak. O yüzden şöyle tek katman bir şekilde hiçbir yer atlamadan, o yüzden az burada hassas olacağız. Bu şekilde ben devam edeceğim. Görüşmek dileğiyle. Son gelişmeler bu şekilde.